Cici bici kuş kuş. Evet, şimdi video çekiyoruz biz. Cici bici kuş kuş. Kuş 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 kuş. Tüt. Aşkım. Cici kuş, cici kuş, cici kuş, cici kuş. Cici kuş, cici kuş, cici kuş, cici kuş. Gel. Bıdı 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 bıdı. Gel kuş kuş kuş. Gel bir tane konuş. Ulan konuşmazsın. Çenen de düştüğü zaman böyle affedersin koca karılar gibi susmazsın. Ondan sonra moralin de düzgün olunca gelirsin benim üzerime, alnıma sıçarsın. Terbiyesiz. Sen küçüksün ama büyük terbiyesizsin. Büyük, büyük, büyük. Tamam mı lan? Arkadaşlar Can acayip bir kuştur. Can istediği zaman valla yani fotoğraf çeker. Her türlü konuşur. Her türlü terbiyesizliği görürsün. Ama şey yok yani. Hiç maalesef saygılı bir hayvan değil. Değil, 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 değil. Ben de böyle kavga etmekten hoşlanırım. Ay! Senin namussuz. Ay! Senin namussuz seni. Hadi bir tane babacım de. Babacım de. Babacım cici kuş de. Hadi kuş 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 aşk. Kuş kuş. Kuş aşkım kuş. Aşkım kuş. Babacım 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 babacım. Babacım. Yani Can iyi bir arkadaşlar. Yani iyi vakit geçirirsiniz onunla. Eğlencelidir. Tabii moral düzgün olunca böyle yapmayacağım maymunluk yoktur. Bana çok düşkündür. Beni sever. Ben de kendisiyle aram iyidir. Muhabbetimiz iyidir. Anlaşırız, konuşuruz. Ben konuşmadığım zaman bana kızar, kafa atar. Niye konuşmuyorsun der. Bazen de ısırır böyle namussuz köpek. Köpek! Bak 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 bak. Bak bak bak. Bak kıt. Kıtlama konusunda orijinaldir. Çok iyi kıtlar. İyi ısırır yani. Ha, bazen sizden bir parça bile koparttı. Olur değil mi lan? Değil mi? Hoy. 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 Şimdi bakalım sesler çıkarttıralım bu arkadaşlar. Neler çıkartacak bakalım, neler söylüyor.
Aşk. Cici kuş. Piçi piçi kuş. Kaşı uyuz. Arkadaşlar yani Can'ın marifeti çok fazla ama işte dediğim gibi bunları zaman zaman çekebiliyorum. Yakaladığım zaman çekiyorum. Bunların hepsini bir videoda toplayacağım. İşte fotoğraf çektiği anlar, işte babacım babacım diye seslendiği, bazen o kadar bir güzel şekilde sesleniyor ki şey diyor yani, hakikaten sevgiliniz size sesleniyormuş. Aşkım diyor. <laughs> Yani o kadar şefkatli söylüyor ki hakikaten karşımda diyorum ki yani bana aşık biri var galiba. Aşkım diyor. Aşkım. Değil mi lan? Senin erkek adamsın. Senin de ağzına yakışır mı oğlum böyle şeylere? Hı? Daha birçok kelimesi var ya. Mesela kedileri çağırıyor. Kedileri çağırıyor. Köpekleri çağırıyor. Acayip bir hayvan yani bu arkadaş.
Kim o? Kim o?
Zil çaldı, Şefik diye seslensene. Şefik. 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 Aşkım cici kuş. Bici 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 kuş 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 kuş. At. Bici bici bici. Ah! İt oğlu it. Şerefsiz. Bu nedir senin bu ısırma şeyin ya? Oğlum var ya. Harbiden sen yani kuş beyni diyorlar ya, o sana yakışıyor. Neden diyeceksin? Ulan iki tane sana dişi kuş aldık. Onlardan dayak yedin. Kendinin belki 100 katı büyüklüğünde, belki 100 katından da fazla büyüklüğünde bana gelince artistlik yapıyorsun, bana saldırıyorsun. Terbiyesiz, bir de oturmuş bak, oturuşa bak, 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 bak. Allah'ım yarabbim. Kuyruğunu yakalarım ama. Yakalarım, yakalarım. Dedim mi yakalarım. Yakalarım dedim mi ya? Bak. Yakalarım dedim mi yakalarım bak. Bak öyle saldırıya geçme bana. Ha. Öyle benden öyle artistlik yapma. Allah. Yakaladılar. Ha buradan ısırtı göre hadi hadi buradan ısırtı göre hadi hadi hadi. Hi, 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 hi.
Terbiyesiz. Artist. Artist. Manyak. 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 Benimle kavga ediyor ha? Beni al. <laughs> Al sana. <laughs> Al. Al sen al. Al bir sol, bir sol, bir sağ, bir sol, bir sağ, bir sol, bir sağ, bir sol, bir sağ, bir sol. Gel erkek sen gel. Hadi gel. Ha, şimdi oraya kakasını yaptı ya. Ne terbiyesiz bak. Ha bak kakasını yaptı gitti. Ona da bir de artistlik yapar gibi bize konuşuyor bak. Terbiyesiz. Yeter arkadaşlar, şu kakasını bir şey yapayım. Canla kavgalarımızı ileriki videolara taşıyacağız. Sus lan! Konuşma! Terbiyesiz kakasını yaptı gitti ya. Manyak. Arkadaşlar görüşmek üzere. Yeni videolarda inşallah Can'ın güzel daha videolarını çekeceğiz.